Şimdi sizlere silikon karidesleri nasıl daha uzağa atabileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şu şekilde bir silikon karides aldığınız zaman, yani paketli bir silikon karides aldığınız zaman kendi jiketiyle birlikte geliyor ve bunun ağırlığı altı gram civarında. Biz bunları sadece L R F takımlarımızla kullanabiliyoruz. Şimdi size göstereceğim yöntemle hem L R F hem light spin hem de spin takımlarınızla rahatlıkla kullanabileceksiniz. L R F ile kısıtlı kalmayıp light spin veya spinle de atabileceğiz. Spinle atmak çok da sağlıklı değil ama isteyen arkadaşlar atabilirler. Şimdi size bunu göstereceğim. Gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kendi ağırlığınızı çıkarttıktan sonra şu şekilde yedi gram veya on gram uzun pala iğneli bir jiket takmanızı tavsiye ederim. Ben şu şekilde yedi gramı takacağım. Uzun pala. Kendi jiketini çıkarttıktan sonra bakın şurada bir delik var. Bu delikten geçiriyorum. Tekrardan bakın şurada bir boşluğu var bunun. Oradan geldiği zaman çıkartıyorum ve şu şekilde yerine oturtuyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şu şekilde bitti arkadaşlar, bakın. Gayet düzgün, sağlıklı bir şekilde bunu kullanabilirim. Evet arkadaşlar, peşinden olan herkese rast gelsin.